Arabası kumda kaldı. Nasıl gidecek Atilla'nın arabası? Atilla, tekerlerin kuma gömüldü. Gitmiyor. Yolda çok hızlı gidiyor. Ah, patinaj çekiyor. Baksana.
Baba hep ki.
Olamaz. Tekerlekleri dönmüyor. Bas gaza.
Baba.
Ne demişti baba?
Olmadı. Bak kumda gitmiyormuş
Baba.
Ne demişti baba?
demek ki akülü arabalar.
Baba. Bunu
Denedik gördük.
Alma, çek ayakkabını ya.
Vay canına Atilla, bak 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 bak. Aa, nasıl dönüyor ya? Çok güzel.
Tamam oğlum.
Atilla, artık kumu kürekle kazımayalım. Olur mu? Arabanın tekerlekleriyle kazıyalım. Ay ya çok güzel döndü. Vay, yavaş yavaş gidiyor. İttir ittir ittir. İttir arkadan.
Bırak şimdi.
Bir tane de arabanın tekerleği burada kalmış. Galiba o da gitmeye çalıştı ama gidemedi. İttir anneciğim. Evet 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 evet.
Sen bir şey aldın mı?
Evet, artık Atilla arabasını ittirerek kumsala götürüyor, deniz kenarına. Gidiyor mu? Ah Atilla, sen ittirmediğin takdirde arabanın tekerleği takılıyor.
Anne sen bunu, anne dur.
Efendim?
Sen bunun yerine dur da başkası almasın.
Yok tamam anneciğim, buradayım ben, merak etme.
Hadi dur, bunun yerine dur.
Buradayım tamam. Hadi sen oynayabilirsin, araba burada.
Anne.
Ama arabanın Atilla, galiba araba kendi kendine gitmek istiyor. Denize girmek istiyor araban. Gitmek istiyor. Ne olacak bu araba kendi kendine gitmek istiyor. Araba çok zorlandı ama artık.
Bak, başı nereye gidiyor?
Heh. Bas bakalım. Ama gidemiyor işte kumda. Gidemiyor bu araba kumda. Kaldı. Patlamasın aküsü. Aküsü patlarsa yangın çıkar. Hayır Atilla, çok dikkat etmelisin.
Dur, bir de ben bakayım. Dur.
Arabamız bozuldu ya.
Akışı patlamasın da bunun yerine dur.
Tamam anneciğim, buradayım. Hadi ittirin bakalım. Wow, ayakları da patinaj çekiyor benim çocukların. Harikasınız.
Bırakın orada. Bırak. Bak şimdi. İzle.
Acaba sert kumda gidecek mi bakalım.
Baba dur dur.
Gidiyor Atilla, sert kumda daha iyi güzel gidiyor.
Fizik denen bir şey var.
Baksana. Yumuşak kumda gitmedi ama sert kumda gidiyor. Ama camlar var, arabanın tekerleği patlamasın.
Tuna hayır. Tuna.
Araba denize kaçıyor. Hay Allah. Ya araba denize gidiyor.
Nereye Tuna?
Olamaz. Araba az kalsın denize girecekti.
Baba sen bu yerinde dur da başkası.
Tamam oğlum tamam.
Araba kendi kendini kurtarmaya çalışıyor. Bence artık araba düz yola çıkmalı. Hadi araba, gidiyoruz artık düz yola. Bu kadar macera yeterli.
Tamam kaleye git sen.
Arabası kumda kaldı. Nasıl gidecek Atilla'nın arabası? Atilla, tekerlerin kuma gömüldü. Gitmiyor. Yolda çok hızlı gidiyor. Ah, patinaj çekiyor. Baksana.
Baba hep ki.
Olamaz. Tekerlekleri dönmüyor. Bas gaza.
Baba.
Ne demişti baba?
Olmadı. Bak kumda gitmiyormuş
Baba.
Ne demişti baba?
demek ki akülü arabalar.
Baba. Bunu
Denedik gördük.
Alma çek ayakkabını ya.
Vay canına Atilla, bak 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 bak. Aa, nasıl dönüyor ya? Çok güzel.
Tamam oğlum.
Atilla artık kumu kürekle kazımayalım. Olur mu? Arabanın tekerlekleriyle kazıyalım. Ay ya çok güzel döndü. Vay, yavaş yavaş gidiyor. İttir ittir ittir. İttir arkadan.
Bırak şimdi.
Bir tane de arabanın tekerleği burada kalmış. Galiba o da gitmeye çalıştı ama gidemedi.
Hile var.
İttir anneciğim. Evet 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 evet. Evet, artık Atilla arabasını ittirerek kumsala götürüyor, deniz kenarına. Gidiyor mu? Ah Atilla, sen ittirmediğin takdirde arabanın tekerleği takılıyor.
Anne sen bunu anne dur.
Efendim?
Sen bunun yerine dur da başkası almasın.
Yok tamam anneciğim, buradayım ben, merak etme.
Hadi dur. Bunun yerine dur.
Buradayım tamam. Hadi sen oynayabilirsin, araba burada.
Anne.
Ama arabanın Atilla galiba araba kendi kendine gitmek istiyor. Denize girmek istiyor araban. Gitmek istiyor. Ne olacak bu araba kendi kendine gitmek istiyor. Araba çok zorlandı ama artık.
Baba bak.
Heh.
Buna başı da gidiyor.
Bas bakalım. Ama gidemiyor işte kumda. Gidemiyor bu araba kumda. Kaldı. Patlamasın aküsü. Aküsü patlarsa yangın çıkar. Hayır Atilla, çok dikkat etmelisin.
Ya dur bir de ben bakayım. Dur dur.
Arabamız bozuldu ya.
Akışı patlamasın da bunun yerine dur.
Tamam anneciğim, buradayım.
Atilla.
Hadi ittirin bakalım. Wow, ayakları da patinaj çekiyor benim çocukların. Harikasınız.
Bırakın orada. Bırak. Bak şimdi. İzle.
Acaba sert kumda gidecek mi bakalım.
Baba dur dur.
Gidiyor Atilla, sert kumda daha iyi güzel gidiyor.
Fizik denen bir şey var.
Baksana. Yumuşak kumda gitmedi ama sert kumda gidiyor. Ama camlar var, arabanın tekerleği patlamasın.
Tuna hayır Tuna.
Araba denize kaçıyor. Hay Allah. Ya araba denize gidiyor.
Neresi?
Olamaz. Araba az kalsın denize girecekti.
Baba sen bu yayında dur da başkası.
Tamam oğlum tamam.
Araba kendi kendini kurtarmaya çalışıyor. Bence artık araba düz yola çıkmalı. Hadi araba, gidiyoruz artık düz yola. Bu kadar macera yeterli.
Tamam kaleye git sen.
Arabası kumda kaldı. Nasıl gidecek Atilla'nın arabası? Atilla, tekerlerin kuma gömüldü. Gitmiyor. Yolda çok hızlı gidiyor. Ah, patinaj çekiyor. Baksana.
Baba hep ki.
Olamaz. Tekerlekleri dönmüyor. Bas gaza.
Baba.
Ne demişti baba?
Olmadı. Bak kumda gitmiyormuş
Baba.
Ne demişti baba?
demek ki akülü arabalar.
Baba. Bunu
Denedik gördük.
Alma çek ayakkabını ya.
Vay canına Atilla, bak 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 bak. Aa, nasıl dönüyor ya? Çok güzel.
Tamam oğlum.
Atilla artık kumu kürekle kazımayalım. Olur mu? Arabanın tekerlekleriyle kazıyalım.
Ay ya çok güzel döndü. Vay, yavaş yavaş gidiyor. İttir ittir ittir. İttir arkadan.
Bırak şimdi.
Bir tane de arabanın tekerleği burada kalmış. Galiba o da gitmeye çalıştı ama gidemedi. İttir anneciğim. Evet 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 evet.
Sen bir şey aldın mı?
Evet, artık Atilla arabasını ittirerek kumsala götürüyor, deniz kenarına. Gidiyor mu? Ah Atilla, sen ittirmediğin takdirde arabanın tekerleği takılıyor.
Anne sen bunu anne dur.
Efendim?
Sen bunun yerine dur da başkası almasın.
Yok tamam anneciğim, buradayım ben, merak etme.
Hadi dur. Bunun yerine dur.
Buradayım, tamam. Hadi sen oynayabilirsin, araba burada.
Anne.
Ama arabanın Atilla, galiba araba kendi kendine gitmek istiyor. Denize girmek istiyor araban. Gitmek istiyor. Ne olacak bu araba kendi kendine gitmek istiyor. Araba çok zorlandı ama artık.
Şuna bak.
Heh.
Bu da başı da yere gidiyor.
Bas bakalım. Ama gidemiyor işte kumda. Gidemiyor bu araba kumda. Kaldı. Patlamasın aküsü. Aküsü patlarsa yangın çıkar. Hayır Atilla, çok dikkat etmelisin.
Dur bir de ben bakayım. Dur.
Arabamız bozuldu ya.
Akışı patlamasın da bunun yerine dur.
Tamam anneciğim, buradayım.
Atilla.
Hadi ittirin bakalım. Wow, ayakları da patinaj çekiyor benim çocukların. Harikasınız.
Bırakın orada. Bırak. Bak şimdi. İzle.
Acaba sert kumda gidecek mi bakalım.
Baba dur dur.
Gidiyor Atilla, sert kumda daha iyi güzel gidiyor.
Fizik denen bir şey var.
Baksana. Yumuşak kumda gitmedi ama sert kumda gidiyor. Ama camlar var, arabanın tekerleği patlamasın.
Tuna hayır Tuna.
Araba denize kaçıyor. Hay Allah. Ya araba denize gidiyor.
Neresi Tuna?
Olamaz. Araba az kalsın denize girecekti.
Baba sen bu yayında dur da başkası alırsa
Tamam oğlum tamam.
Araba kendi kendini kurtarmaya çalışıyor.
yürüye gidelim.
Bence artık araba düz yola çıkmalı. Hadi araba, gidiyoruz artık düz yola. Bu kadar macera yeterli.
Tamam kaleye git sen.
Arabası kumda kaldı. Nasıl gidecek Atilla'nın arabası? Atilla, tekerlerin kuma gömüldü. Gitmiyor. Yolda çok hızlı gidiyor. Ah, patinaj çekiyor. Baksana.
Baba hep gitmiyor ki.
Olamaz. Tekerlekleri dönmüyor. Bas gaza.
Baba.
Ne demişti baba?
Olmadı. Bak kumda gitmiyormuş
Baba.
Ne demişti baba?
demek ki akülü arabalar.
Baba. Bunu
Denedik gördük.
Almaz, çek ayakkabını ya.
Vay canına Atilla, bak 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 bak. Aa, nasıl dönüyor ya? Çok güzel.
Tamam oğlum.
Atilla, artık kumu kürekle kazımayalım. Olur mu? Arabanın tekerlekleriyle kazıyalım. Ay ya çok güzel döndü. Vay, yavaş yavaş gidiyor. İttir ittir ittir. İttir arkadan.
Bırak şimdi.
Bir tane de arabanın tekerleği burada kalmış. Galiba o da gitmeye çalıştı ama gidemedi. İttir anneciğim. Evet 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 evet.
Evet, artık Atilla arabasını ittirerek kumsala götürüyor, deniz kenarına. Gidiyor mu? Ah Atilla, sen ittirmediğin takdirde arabanın tekerleği takılıyor.
Anne sen bunu, anne dur.
Efendim?
Sen bunun yerine dur da başkası almasın.
Yok tamam anneciğim, buradayım ben, merak etme.
Hadi dur, bunun yerine dur.
Buradayım, tamam. Hadi sen oynayabilirsin, araba burada.
Anne.
Ama arabanın Atilla, galiba araba kendi kendine gitmek istiyor. Denize girmek istiyor araban. Gitmek istiyor. Ne olacak bu araba kendi kendine gitmek istiyor. Araba çok zorlandı ama artık.
Şuna bak, bu da başı gidiyor.
Heh. Bas bakalım. Ama gidemiyor işte kumda. Gidemiyor bu araba kumda. Kaldı. Patlamasın aküsü. Aküsü patlarsa yangın çıkar. Hayır Atilla, çok dikkat etmelisin.
Dur dur, bir de ben bakayım. Dur.
Arabamız bozuldu ya.
Akışı patlamasın da bunun yerine dur.
Tamam anneciğim, buradayım. Hadi ittirin bakalım. Wow, ayakları da patinaj çekiyor benim çocukların. Harikasınız.
Bırakın orada. Bırak. Bak şimdi. İzle.
Acaba sert kumda gidecek mi bakalım.
Baba dur dur.
Gidiyor Atilla,
Fizik denen bir şey var.
Ben yapacağım, ben yapacağım.
sert kumda daha iyi güzel gidiyor. Baksana. Yumuşak kumda gitmedi ama sert kumda gidiyor. Ama camlar var, arabanın tekerleği patlamasın.
Tuna hayır Tuna.
Araba denize kaçıyor. Hay Allah. Ya araba denize gidiyor.
Neresi?
Olamaz. Araba az kalsın denize girecekti.
Baba sen bu yayında dur da başkası.
Tamam oğlum tamam.
Araba kendi kendini kurtarmaya çalışıyor. Bence artık araba düz yola çıkmalı. Hadi araba, gidiyoruz artık düz yola. Bu kadar macera yeterli.
Tamam kaleye git sen.